Adalet ve Kalkınma Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Levent Gök. Ankara Milletvekili. Buyurun Sayın Gök.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun önerisinin aleyhinde söz aldım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce bugün Kocatepe Camii'nden son yolculuğuna uğurladığımız Mardin Nusaybin'de şehit olan Ankara Haymana ilçesi Yukarı Sebil Bağla Köyü'nden Oktay Aydoğan'a Allah'tan rahmet, ailesine ve ulusumuza başsağlığı diliyorum. Şehidimiz Kürt kökenli bir yurttaşımız idi ve acılı babası yanında gelen acısını paylaşan herkese vatan sağ olsun dedi. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grubunun önerisinde bir çalışma düzeni öneriliyor ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir önerisiyle gündeme gelen Başbakan hakkındaki gen sorununda Cuma günü görüşülmesi öngörülüyor. Niçin Cuma günü seçilmiştir? Nedir bu telaş? Neler saklanmak isteniyor? Meclisimizin salı, çarşamba ve perşembe günkü olağan düzenlerinde ve özellikle meclis televizyonunun yayında olduğu bir dönemde bunları niçin görüşmekten kaçınıyorsunuz değerli arkadaşlarım? Geçtiğimiz hafta bir başka partimizin İçişleri Bakanı hakkında verdiği gen soru önergesini meclis televizyonunun çalışma saatlerinin sonuna getirdiniz ve Türk halkından o günkü görüşmeleri sakladınız. Şimdi aynısını söylediği her cümle yalan olan ve arkasında duramayan, bu konudaki sözleri yalan olan Başbakanın Cumhuriyet Halk Partisi hakkında verdiği önergesi görüşülecek ve Cumhuriyet Halk Partisi hakkındaki belediyeler hakkında söylediği o çirkin sözler burada tartışılacak ama Cuma gününü seçiyorsunuz. Nedir bu telaş? Nedir bu korku? Neyi gizlemek istiyorsunuz? Bakın Başbakan diyor ki Güney Afrika ziyaretinden önce belediyelerimiz hakkında şu anda diyor muhalefet partisi kendi belediyelerini bir araştırsın. Hangi Alman vakıflarından neler alınıyor ve nerelere gidiliyor? Bunları söylüyor. Genel Başkanımız açıkla dedi, hodri meydan arkasındayım ben, yapışacağım o belediye başkanlarının arkasına, yakasına. Ses yok. Şimdi Cuma günü bunu konuşacağız. Parti sözcülerimiz bunu anlatacak. Başbakan acaba bilmiyoruz ne diyecek? Ve Cuma günü alıyorsunuz bunu.
Türk halkı görmesin diye sansür yapıyorsunuz. Sansürlüyorsunuz, sansürlüyorsunuz ama bunlardan kaçış yok. Çok kötü bir noktaya doğru gidiyorsunuz. Bakın, kanun hükmündeki kararnamelerle meclisi bypass ettiniz. Yasama yetkisini yürütme eline aldı. Öyle oldu mu? Oldu. Çıkarttığınız kararnamelerle meclisi devre dışı bıraktınız. AKP'li milletvekilleri de devre dışı. Şu anda bir çadır tiyatrosu oynuyoruz ve hükümetin aldığı yetkiyle çıkarttığı kanun hükmündeki kararnameler daha meclise gelmedi. Bunları görüşmedik. Pek çok yanlış var. Bunları konuşamıyoruz. Denetim yapacağız, denetimi engelliyorsunuz. Muhalefet sözcülerini meclisten itiyorsunuz, şiddet uyguluyorsunuz. Denetim yapacağız, konuşmalar yapıyoruz. Meclis kürsüsünden yine ittiğiniz gibi seslerimizi kesiyorsunuz. Bir dakikalık konuşmaları çok görüyorsunuz. Yazıklar olsun size. Yine son olarak meclisin tüzel kişiliğini temsil eden bir meclis başkan vekili bir muhalefet partisi sözcüsüne ağza alınmayacak küfürler ediyor. Yakışıyor mu değerli arkadaşlarım bunlar size? Nasıl bir yönetimdir bu?
Sayın Gök,
Tam bir diktaya doğru gidiyorsunuz, sizleri uyarıyorum. Diktaya doğru gidiyorsunuz. Bu arada bunlar yetmiyor. Meclisi çalıştırmıyorsunuz. Denetim mekanizmalarını engelliyorsunuz. Bunlar da yetmiyor size. Doymuyorsunuz ve muhalefetteki belediyeleri sindirmek istiyorsunuz. Bütün belediyeler üzerine baskı uyguluyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer başka partilerdeki belediyeler üzerine. İzmir Belediye Başkanı Paris'te ta 2020 tarihindeki Expo için mücadele ediyor. 2020, daha 2011'deyiz, 2020 tarihi için mücadele ediyor. Ama bir anda bütün bürokratları görevden alınıyor. Nedir bu korku? Tam şu anda İzmir Belediyesi'nde 52 vergi denetmeni, 5 Sayıştay denetçisi, 2 mülkiye müfettişi ve tam da 20 tane bilirkişi heyeti var değerli arkadaşlarım. Bu baskı nedir böyle? Başbakan bıraksın Orta Doğu'daki başka ülkelerdeki diktatörleri eleştirmeyi. Bizler kendi içimize bakalım, kendi aynamıza bakalım. Diktatör içimizde, Türkiye'de diktatör. O Türkiye'nin adını koyalım. Siz belediyelerimize saldırırken kendi belediyelerinize ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bakın Ankara Büyükşehir Belediyesi. Bir şey yapıyor musunuz? Yok. İstanbul'a yapıyor musunuz? Yok. Var mı orada öyle belediyelere yönelik bir saldırılar, müfettişler? Hiçbirinde yok. Peki nasıl kolluyorsunuz belediyelerinizi? Örnekleriyle gösteriyorum. 2 yıl önce Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni değerli milletvekilleri şikayet ettim Cumhuriyet Başsavcılığına, görevini kötüye kullanıyor diye. Ben partimin il başkanlığı yapmış bir arkadaşınızım. Metroyu yapamadı, Ankara'nın kaynaklarını kötü kullanıyor diye şikayet ettim. Cumhuriyet Başsavcılığı benim verdiğim dilekçeyi İçişleri Bakanlığı'na gönderdi. Hakkında soruşturma izni istedi.
İçişleri Bakanı aldı benim dilekçemi, Ankara Valiliğine gönderdi. Ankara Valiliği aldı dilekçemi, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na gönderdi. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Teftiş Kurulu Başkanı'nın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan aldığı olur. Şikayet ettiğim kişiyi, yani Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nı kim denetledi biliyor musunuz? Büyükşehir Belediye Başkanı'nın memur olan müfettişi. Teftiş Kurulu Başkanı diyor ki, Sayın Başkanım, Levent Gök hakkında şikayette bulundu. Sizi şu müfettişimiz denetleyebilir mi? Büyükşehir Belediye Başkanı da buna olur diyor. Melih Gökçek'in imzası, Teftiş Kurulu Başkanı imzası, şikayet eden ben, denetleyen Büyükşehir Belediyesi'nin Teftiş Kurulu, denetleyen Büyükşehir Belediyesi'nin bir müfettiş. Değerli arkadaşlarım, sonuçta ne çıktı? Sonuçta ne çıktığını söylemeye gerek yok. Sonuçta bu müfettişin verdiği raporla Melih Gökçek hakkında Ankara Valiliği dedi ki soruşturmaya gerek yok. İçişleri Bakanlığı dedi ki soruşturmaya gerek yok. İşte sizin belediyecilerin yaptığınız koruma ve kollama burada yatıyor. Peki niçin böyle oluyor? Onu da göstereceğim. Şimdi sayın milletvekilleri, siz bir AKP'li belediyeleri bir araştırırsanız altından kim bilir neler çıkar biliyor musunuz? Bakın, önceki dönemde bir sayın milletvekilimiz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kötü yönetildiğini ve belediye şirketlerinin de halkın kanını emdiğini söyledi. Gerçekten de öyledir. Belediye şirketleri halkın kanını emmektedir. İhale yasasına göre ihaleleri şirketler almakta, emanet usulüne göre dağıtmaktadırlar. Bu sözler basında çıkınca Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Belko isimli şirketi o sayın milletvekili hakkında dava açtı. Bizim ticari itibarımıza zarar uğrattınız. Bizi zor durumda bıraktınız. Ekonomik faaliyetlerimizi zarar uğrattınız diye dava açtı. Ben de orada sayın milletvekilinin avukatıydım. Dedim ki sayın mahkemeye deliller toplanma aşamasında, efendim bu konuları incelemek için Belko'nun yaptığı ihale dosyalarını bir getirtelim ve tarafsız ve objektif bilirkişilere verelim. Haksız mıyım değerli arkadaşlar? Konunun böyle aydınlanması gerekmez mi? Mahkeme talebimi kabul etti ve Belko şirketinden yapmış olduğu ihale dosyalarını istedi değerli milletvekillerim. Duruşma günü geldiğinde duruşmaya gittik. Mahkemeye girdik. Mahkeme hakimi bana dedi ki, Levent Bey dedi, dün Belko'nun avukatı geldi, davalarından feragat etti. İyi mi? Neden feragat ediyor? Çünkü ihale dosyaları gelecek. O ihale dosyaları mahkemenin saptayacağı bilirkişilere gidecek. Ne çıkacak o dosyalardan dersiniz? Ve sizce niçin vazgeçmiştir acaba Belko kendi açtığı davasından değerli arkadaşlarım? Bana bir gerekçeli bir şekilde açıklayabilir misiniz bunu? Bence AKP'li sözcülerin bir AKP'nin elinde bulunan Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı bir davadan niçin ihale dosyaları istenildiğinde feragat ettiğini bana şuradan açıklamak zorunda.
Sayın İşler, biliyorsunuz ki feragat tek taraflı bir beyandır.
Sayın Gök, lütfen karşılıklı konuşmayın. Genel kurula hitap edin Sayın Gök.
Maalesef mahkemeye devam edemiyoruz. Feragatla dava sonuçlanıyor. Yani öyle bir şansımız yok. Keşke olanağı bulsaydık, biz o davaya devam ederdik. Tüm gerçekleri ortaya çıkartırdık. Değerli arkadaşlarım, yanlış yoldasınız. Keşke başka ülkelerdeki diktatörleri örnek göstereceğinize kendi içimizdeki diktatörlere bir çeki düzen verebilseydik, ülkemizin demokrasisi daha gelişirdi, daha güzelleşirdi. Ama o niyetin sizde olmadığını görüyorum. Cuma günü her şeye rağmen gerçekleri Cumhuriyet Halk Partisi sözcüleri sizlere haykıracaklardır. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Gök.